Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minellezine, yine o kimselerden ki, evet, yani bu Hristiyanları anlatıyor. Buradaki anlatılan Hristiyanlar efendim. Kâlu dediler ki inna nasara. Biz Hristiyan dediler. Ehazna misâgahum. Bak Müslümanlardan, bütün insanlardan söz aldı Allah Teala, İsrailoğullarından aldı. Şimdi Hristiyanlardan söz aldı. De, efendim ehazna aldık misâgahum sağlam. Burada yeminle tekit edilmiş söz. Yani misak dedi bağlamak. Vesaka bağlamak diyor. Öyle bir söz ki sanki bağlanmış gibi sağlam söz aldık diyor. Evet. Fenesu unuttular yani sözlerinden hazan mimma zükru bihi, kendi hatırlanan şeylerden öğüt almayı, nasihat almayı unuttular. Yani yerine getirmediler. Fe agrakna, agrayna, biz de bıraktık beynehum aralarına el adavete, bir düşmanlık bıraktık. Bak bugün Hristiyanlar mesela her ne kadar Müslümanlara karşı birlikseler de kendi aralarında farklı farklı yerler var. Aslında eğer Müslümanlar olmasa onlar birbirlerini öldürecekler yani. Birbirleriyle savaşacaklar. Vel bagzâ kin. Kim bıraktı? Ne zaman kadar? İlâ yevmil kıyamete. Kıyamete kadar onların kinlere, buğzları birbirine devam eder. Evet. Ve sefe yunebbihumullah. Allah onlara ileride haber verecek. Bima kânû yasnâhum. Yaptıklarını. Yâmelûn demiyor Allah. Onlar burada sana sanat olarak yaptı. Bile bile yaptıklarını, o hilelerini, tuzaklarını peygamber dine Allah Teala onları bilecek. Şimdi mesela e, İncil'in arasına dolar mark koyup insanları İncil dağıtıyorlarmış. İşte elli yüz dolar neyse. Evet.
Evet.
Ya ehl-i kitap, ehli kitap. Yani ehli kitap dediği zaman ey Yahudiler ve Hristiyanlar. Kad câekum muhakkak size geldi Resulüne peygamberimiz. Efendim peygamberimiz geldi. Her kavme ayrı peygamber. Niçin geldi? Li yübeyyine lekum, size açıklamak için kesira mimma kuntum tuhfune bak. Sizin gizlediklerinizin çoğunu açıklamak için. Allah Teala onların gizlediklerini peygamberimize bildirdi. Tevrat'ta gizlediklerini efendim. Minel kitap, kitaptan gizlediklerinizin çoğunu açıklamak için ve yafu an kesirin çoğunu da affetti. Yani çoğunu da diyor utanmayınız diye sizin yüzünüze vurmadı değiştiklerini yani. Bir kısmını bildirmiş peygamberimiz, bir kısmını da bildirmemiş yani. Evet. Kad câekum muhakkak size geldi minallah. Allah'tan nurun, bir nur geldi. Yani Kur'an geldi ve kitabı mübin, apaçık bir kitap geldi. O zaman ne yapın? O değiştirmiş kitabınıza değil de bu kitaba inanın, o peygambere inanın diyor. Evet. Yehdi iletir bihi onunla Allah Allah o nurla, o kitapla iletir. Menitteba tabi olan rızvan rızasına tabi olanı o kitapla iletir. Nereye iletir? Sübüle selam, selamet yollarına. Selamet yollarına, doğru yolları iletir. Yani o Kur'an'a, hükümlerine sahip çıkarsanız, uygularsanız Allah Teala sizi ne yapar? Doğru yola iletir.
Ve yuhricuhum, sizi çıkarır mine zulümatı. Zulüm karanlıklarından, yani küfrün karanlıklarından sizi çıkartır. İlen nuru, İslam nuruna, İslam nuruna çıkartır. Bir iznihi izniyle ve yehdihim, yine sizi iletir. İlâ sıratı müstakîm. Dost doğru, Allah'ın dost doğru yoluna sizi iletir demiş. Evet. Lekat efendim yine burada efendim yine kafirler inkar ettiklerini sayıyor. Kefara muhakkak inkar etti kim? Ellezine galu, şöyle diyenler. Ne dediler? İnnallâhe muhakkak Allah Teala huvel Mesih ibn Meryem. Meryem oğlu İsa Allah'tır haşa diyenler kafir oldular diyor. İnkar ettiler. Kul de ki femen yemliku, kim güç getirebilir minallah Allah'tan şeyen bir şeye? Ne zaman? İn erade, eğer Allah Teala isterse en yuhlekel Mesih ibne Meryem'e. Meryem oğlu İsa'yı Allah Teala helak etmek isterse o zaman kim onu engelleyebilir? Var mı böyle birisi? Yok. Ve ümmühü, annesini de helak edecek olursa da ve men fil arzı cemiyen, yeryüzündeki tamamını da helak edecek olsa Allah Teala, o zaman onu engelleyecek birisi var mı? Diye Allah Teala soruyor. Yok. O zaman velillahi mülkü semavati vel arz. Yerde gökte ne varsa hepsi Allah içindir. Ve ma beynehuma, aralarında da onundur. Yani yani gördüğümüz bildiğimiz ne varsa hepsi Allah'a aittir. O zaman yahluku ma yeşâ, dilediği gibi yaratır Allah Teala. Dilediğini dilediği şekilde yaratır. Vallahu Allah ala kulli şeyin kadir. Çünkü o her şeye kadirdir. Dilediğini dilediği şekilde yaratmaya da kadirdir diyelim. Evet. Sadakallahul azim.